Allah razı olsun senden ya.
Teşekkürler, zahmet oldu. Şevkat, Selim'i getirdik buraya tamam da bundan sonra ne yapacağız?
Dur kızım tamam. Ben de onu düşünüyorum şimdi, kafamı karıştırma. Bir kere önce senin babanla bir konuşmamız lazım. Ona bir mevzuyu anlatmamız lazım. Yanlış yapıyorsun demen lazım.
Abi, ben anlattım vallahi. Kaç kez konuşmaya çalıştım. Yalvardım ona. Sürekli dövdü beni.
Abi kimleri soktuk araya ya? Adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Bir de şimdi seni tanımıyor ya. Hiç dinlemez ki.
Ya Şevkat, galiba çocuklar haklı. Ben annesiyle babasını gördüm karakolda. Hiç öyle bizi dinleyecek, sözümüze değer verecek gibi görünmüyorlardı.
Ya durun canım, orası belli olmaz. Bakarız.
Ben ne diyeceğini biliyorum abi. Kızı geri verin diyecek.
Ölürüm de evlenmem ben o adamla. İnan ki kıyarım canıma.
Yok canım, o kadar da değil. Senin ölmene müsaade etmem ben kardeş. Ama ben seni öldüreceğim.
Ne diyorsun ya?
Kalk gidiyoruz. Saniye abla, çocuklar sende. Hiçbir yere bırakma. Otursunlar, bizi beklesinler. Gel.
Nereye ya?
Abi ne diyorsun? Şevkat abi.
Öldürecek mi beni? Öldürecek beni.
Gel, gel. Geç.
Hayrola?
Otur, otur.
Bu bey kim?
Bizim damat.
Ne?
Dur tamam, şey yapma sen.
Şevkat ama...
Dur. Şimdi <clears throat> Hülya bu adamla evlenmek istemiyor. Bunu size de söylemiş.
Orası sizi ilgilendirmez.
Kimse ilgilendirmez kardeşim. Sen kızımız için bir haber getireceğini söyledin. Haberi neyse onu söyle. Bizim aile işlerimize karışma sen.
Sözümü kesmeyeydin, ben de onu söyleyecektim zaten. Hani böyle pat diye söylenmez diye ben kendimi sıktım ettim bilmem ne de anlaşıldı yani. Size sizin anladığınız dilden konuşacağız. <clears throat> Neyse, adettendir. Önce başınız sağ olsun diyelim. Hülya canına kıydı.
Ne diyorsun kardeşim sen?
Sebebi de belli.
Nasıl kıydı canına?
Nasıl kıydığının bir önemi var mı ya? Gencecik bir kız öldü diyorum sana ya. Nasıl kıydı ne fark eder ya? Ona bir dünya verdiniz diye bu dünyayı karartmaya hakkınız var mıydı ya?
Hülya, kızım.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Sen nasıl canına kıyarsın yavrum? Ben sana kurban olurum, kurban. Beni versinler toprağa beni.
Diri diri gömsünler beni. Yavrum! Hülya! Ah yavrum! Hayır!
Ellerim kırılaydı, ellerim kırılaydı da ellerim kırılaydı, vurmayaydım.
Başınız sağ olsun. Bana müsaade. Cenazeden sonra altınları geri verirsiniz.
Allah belanı versin senin. Allah kahretsin.
Ne diyorsun be terbiyesiz adam sen? Bırak be. Ne diyorsun sen?
Görüyorsunuz değil mi kızınızı kiminle evlendirmeye çalıştığınızı? Ya Hülya'nın ölmesini umursamıyor bile. Adam altınlarını geri istiyor sadece.
Böyle olacağını bilseydim yapar mıydım? Böyle olacağını bilseydim kızımı zorlar mıydım? Aman yarabbim. Aman Allah'ım.
Nerede kızım? Nerede şimdi?
Kızınız emin ellerde. Onu güvendiğim bir ablama emanet ettim. Ölmedi yani, ölmedi. Hülya ölmedi, yaşıyor.
Sahibi, doğru mu diyorsun?
Evet. Ya ölmedi.
Kızım yaşıyor mu?
Yaşıyor ya.
Ay.
Yalan söyledim size. Ama iyi ki de söylemişim ya.
Doğru.
Vallahi iyi ki de söylemişim. Damadı gördünüz ya. Adamın aklı fikri altında, parada, pulda, malda, metada ya. Hayır bu kız şimdi gerçekten canına kıysa iyi miydi ya? Değer miydi birkaç parça altın için ya? Ya bak şu anda yaşadığınız utancı bir ömür yaşatacaktı bu adam size. En başta da Hülya'ya. Bir şey söyleyeyim mi size? O kız kaçmakla sizi ömür boyu yaşayacağınız bir utançtan kurtardı. O kız onurlu bir kız. O kız onurlu bir kız. İnşallah damat da öyle çıkacak. Gerçi ben oğlanla tanıştım. Oğlan düzgün oğlan. Hayırlısı diyelim yine.
Bundan sonra kızıma hiçbir şekilde karışmayacağım.
Lütfen. Ne olur.
Yeter ki evimize gelsin.
Ne olur yavrumu getirin bana bağırmaması.
Tamam.
Yalvarıyorum size lütfen getirin kızımı.
Tamam getireceğiz. Fakat önce bir şeye uğramamız lazım bizim emniyete bu hani kızın bulunduğunu falan bildirmemiz lazım. Bir de küçük bir şahitlik mevzusu var. Onu halledelim. Kalkalım istersen.
Şevkat, Şevkat, Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol.
Allah gönlüne göre versin.
Ya vallahi sağ olun çocuklar ya.
Abi sen sağ ol, ne demek ya. Sana şahitlik yapmak bir şey değil. Senin için hapis bile yatardım ben ama... Yani senin hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum abi.
Bizi ele vermemek için ne hallere girmişsin Şevkat abi. İyi ki geldik de sana şahitlik yaptık. Yoksa içim rahat etmezdi.
Siz rahat olun gençler, bana bir şey olmaz.
Aynen. Ona hiçbir şey olmaz. Zaten şimdi kamu davası da düştü. Sizi bir an önce ailelerinize kavuşturalım.
Var ya, resmen mucize gibi bir şey oldu Şevkat abi. Sen nasıl adamsın ya?
Ha bana bakın. Şimdi bana söz vereceksiniz. Okul bitmeden evlenmek yok ha.
Söz. Biz zaten bekleyecektik.
Gel lan buraya koçum benim. Düğünden kız kaçıran en genç aşık ha. Aslanım.
Biz Şevkat abiye şahitlik yaptık. Siz de bizim nikah şahidimiz olur musunuz?
Oluruz. Tabii ki oluruz. Hem de keyifli oluruz. Ama önce sizin diploma töreninize gelmek isteriz.
Kapıyı da maşallah tertemiz kırmışsın ha. Hırsız gibi. Neyse sabah yaptırırız artık.
Şevkat, sen bugün inanılmaz bir şey yaptın. Çocuklar haklıydı. Yani onlar için mucize gibi bir şeydi bu. Onların kararan dünyalarına bir ışık yaktın. Umut oldun yani.
Canım sen de olsan aynısını yapardın. Ya o yüzden abartmanın alemi yok. Gel bir kahve yapayım sana.
Yok, ben hemen yukarı çıkıp yatayım. Yarın biliyorsun galerinin açılışı var, dinleneyim.
Ha, bir de o işler var değil mi? E ne yaptın? Tamam mı hazırlıklar?
<laughs> Yok işte kaldı bugün yapacağım her şey. Artık yarın sabah erken kalkıp koşturacağım.
Ya sana bütün gün dedim değil mi? Yakamı bırak, yakamı bırak diye. Bak böyle sabaha sıkıştırırsın işte işleri.
Olsun. Bugün yaşadığım şey buna değerdi. Gerçekten.
Eyvallah.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ne demek nereye? Sevgilimi görmeye geldim.
Göremezsin. Yasak. Sana vize koydum koçum. Vize için gerekli olan delikanlılık, dürüstlük, şeref şartlarını yerine getirmen gerekiyor.
Ya sen ne saçmalıyorsun be?
O elini indir. Bugün Cevdet Bey'in dükkanında bir antikayı elime aldım. Her ne hikmetse tesadüfe bak ki aynı gece o antika çalındı. Ve bu olayı tek gören de sensin. Taşlar yerine oturdu mu yoksa ben yardımcı olayım mı sosyete gülü?
Sen beni bir şeyle mi itham ediyorsun?
Oğlum akıllı ol, akıllı. Anladın mı beni? Bugüne kadar Esin arada hız tümseyi olmayaydı. Senin üzerinden kamyon gibi geçtiydim, dümdüz ettiydim seni. Senin suyun ısındı da kaynıyor bile. Buhar ederim seni, akıllı ol.
Ne oluyor ya? Bora, ne işin var senin burada?
Ben sana gelmiştim ama arkadaş babasının eviymiş gibi engellemeye kalktı.
Ay yeter artık ya. Sürekli çocuk gibi didişip duruyorsunuz. Yarın benim için önemli bir gün, tamam mı? Yarın ikinize de ihtiyacım var. Bana ikiniz de yardım edeceksiniz yarın. Bak şimdi içeri girip uyuyacağım. Sesinizi duymak istemiyorum. Bak çıt çıkmayacak.
Ne duruyorsun hızlı olan? Hadi abisi, hadi inceden yaylan. Giderken de çok ses yapma, mahalleli uyuyor. Nasıl olsa yine görüşürüz.
Senesine dua et.
Ederim. İki rekat da namaz kılarım. Sen dur şu galeri bir açılsın da ben senin hakkından gelmesini bilirim. Ben seni doğurtayım da bakalım ne şekil bir yumurta çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.